Kimseyi kırmak değildi, şuradakini buraya koymak değildi. Arada bir zülfü yâre dokundu, tam yerine rast geldi manzara koydu. Arada bir zülfü yâre dokundu, tam yerine rast geldi manzara koydu. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak.
Bütün alkışlar Levent Kırca'ya gitsin mi?
Bu şarkının da benim için şahsen çok ciddi bir macerası vardır. Levent'le biraz biz senli benliydik. Yani telefonu açtı bana. Oğlum dedi, bir dedi şey yapıyorum dedi, televizyon programı, adı olacak kadar bir şarkı yapsana dedi. Ne zamana lazım abi dedim. Dün dedi. Ben de abi dedim ne zaman hakikaten? Günlerden e, galiba cumartesiydi.
Pazar.
Dedi ki yarın dedi kayda gireceğiz, ses kaydı lazım. Öbür günde dedi görüntülü çekim yapacağız dedi. Abi ben bunu yapamam dedim. Yaparsın e, lan diyerek.
Geçelim orayı. Geçiyorum.
Çünkü lan derdi bana yani, çok derdi. Ben de ona demezdim. Çünkü Levent abimizdi o. Her neyse. Oturdum yemek masasına. Başladım, aç gözünü. Allah Allah. Şarkı bitti yarım saat içinde. Şaşırdım kaldım. Telefon ettim. O zamanlar cep telefonu falan yok. Ev telefonundan aradım. Böyle yaptım. Yaptın değil mi lan? Yaptım abi. Çok beğendi falan. Yani parasını da hala vermedi.
Aa bak para dedin, aklıma ne geldi. Şimdi